Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı, bizleri desteklemeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda her yorumda bizler için çok değerli ve tüm yorumlara da dönüş yapmaya çalışıyoruz. Bu hafta piyasanın ritmiyle sektörlere bakacaktım. Sonra aklıma bir fikir geldi açıkçası. Dedim ki bu yaz acaba borsa ne olacak? Ve daha sonrasında biraz araştırmayla, biraz da ChatGPT yardımıyla geçtiğimiz yaz aylarındaki Borsa İstanbul performanslarını inceledim. Ve bununla beraber güzel e, yorumlar, güzel tahminlerde, güzel analizlerde bulunmaya çalıştım. Yine sektör verileriyle beraber. Son olarak da önümüzdeki süreçlerde bizlerin neleri beklediğini ve bunların borsa etkilerini de konuşuyor olacağız. Biraz zaman harcadığım bir video oldu. Umarım e, beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. E, şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, yazın Borsa İstanbul ne olur e, temasıyla açılışı yaptık. Şöyle baktığımızda iki bin e, krizlerinin olduğu, iki bin bir krizlerinin olduğu dönemlerde Borsa İstanbul eksi yüzde otuz üç mesela düşüş göstermiş. Daha sonrasında iki bin bir yılında yüzde on altı altmış altı düşmüş yazın. iki bin iki yılında da yüzde yirmi üç düşmüş yazın. E, bunlar yaz verileri. E, dikkatinizi çekerim. iki bin üç yılında ülkenin biraz daha ekonomik toparlanmasıyla o yaz yüzde on dört nokta seksen dört yükselmiş. Yine takibindeki iki bin dört ve iki bin on beş yıllarında da iyi yükselişler göstermiş. Özellikle iki bin beş yılında yüzde otuzluk bir yaz ayı yükselişi yapmış. iki bin altıda yatay gitmişiz. iki bin yedide yüzde beşlik bir yükseliş. iki bin sekizde negatif. iki bin sekiz krizi var burada. iki bin dokuzda krizin de artık etkilerinin geçmesiyle iki bin dokuzda yüzde otuz üç nokta doksan iki yükselmişiz yaz ayında. iki bin onda da yüzde on üç nokta doksan bir yükselmişiz. Bu Haziran bir ile Ağustos otuz bir arasını kapsayan verileri analiz etmemle, e, ortaya çıkıyor. Peki iki bin on birde ne olmuşuz diye baktığımızda iki bin on birde mesela yaz ayında düşüş yaşamışız. iki bin on ikide tam tersi yüzde on yedilik bir artış var. iki bin on üçte yüzde on birlik bir düşüş var. iki bin on dört yüzde dörtlük bir yükseliş. iki bin on beş ve iki bin on altıda yüzde on birlik ve yüzde bir nokta seksen birlik düşüşler var. iki bin on yedide yüzde on ikilik yükseliş, iki bin on sekizde de yüzde dört nokta yetmiş birlik, e, düşüş var. Peki son beş senedir, yani bu işte doların artışı, enflasyonun artışı vesaire gibi, e, yıllara baktığımızda nasıl git-, gidiş olmuş ona bakalım istedim. Burada da iki bin on dokuzda, e, Borsa İstanbul yüzde yedi nokta elli sekiz yükselmiş yazın. iki bin yirmide yüzde dört nokta on sekiz, iki bin yirmide yüzde iki nokta yetmiş üç, iki bin yirmi ikide yüzde yirmi sekiz nokta on, iki bin yirmi üçte yüzde elli dokuz nokta kırk dokuz. Yani iki bin yirmi üç yılında yazın yüzde altmışlık bir yükseliş göstermiş. E, şimdiden, e, sizin kafanızdaki soruları duyar gibiyim. Abi bu T L bazlı enflasyon vardı, dolar da uçtu.
Dolar bazlı bakmak gerekiyor. Evet, sizler için onun, ona da baktık. Şimdi de dolar bazlı yaz aylarında Borsa İstanbul ne yapmış onlara bakalım. Ama önce T L bazlı bir grafik gösterelim. Burada T L bazlı e, yükselişleri görüyorsunuz. E, oldukça fazla pozitif ayımız var, yeşil ayımız var. E, iki bin iki yılından özellikle ekonomi, ekonominin yeni yönetime geçmeye başladığından itibaren genel olarak Borsa İstanbul'un yeşil yönde, yukarı yönde gittiğini görüyoruz. Ee, dediğim gibi dolar bazlı asıl e, performanslar nasıl diye baktığımızda dolar bazlı zaten iki bin iki, iki bin, iki bin bir krizlerinin olduğu dönemlerde daha sıkıntılı. Ama yeni yönetime geçtikten sonra, iki bin üçe geçtikten sonra yaz ayındaki performanslar inanılmaz. Yani şöyle diyeyim, iki bin üç yılında yüzde on altı dolar bazlı yükseliş var yaz ayında. iki bin dört yılında yüzde on iki seksen, iki bin beş yılında, e, yüzde yirmi sekiz kırk bir, iki bin altı yılında yüzde üç elli bir, iki bin yedide yüzde dokuz yetmiş, iki bin sekiz iki yetmiş yedi, iki bin dokuzda yüzde otuz yedi, iki bin onda yüzde on sekiz ve artık biraz kar realizasyonu, biraz da ülkenin dinamiklerinin, e, değişmesiyle iki bin on birde bir yüzde yirmi üçlük bir yaz, e, negatifliğimiz var. Devam ettiğimizde iki bin on ikide yüzde yirmilik bir yaz yükselişi var. iki bin on üçte eksi on yedilik düşüş var. iki bin on dörtte iki nokta kırk sekiz, iki bin on beşte yüzde on dokuz nokta otuz dörtlük bir, e, dolar bazlı negatiflik var. iki bin on altıda eksi üç yirmi üç, iki bin on yedi on üç doksan bir, iki bin on sekizde korkunç bir düşüş var. Bu doların, e, bir anda yükseldiği dönemler işte. Orada dolar bazlı yüzde otuz üç düşmüşüz mesela yazın. E, iki bin on dokuz yedi yetmiş yedi yükselmişiz. E, iki bin yirmide üç elli bir düşmüşüz ve iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçte dolar bazlı yazın oldukça yükselişler göstermiş. Özellikle iki bin yirmi ikide yüzde on beş seksen iki, e, iki bin yirmi üçte de yüzde yirmi iki nokta yetmiş altı yükselmişiz. Bir de dolar bazlı grafiğe bakalım. Dolar bazlı grafikte de ben burada iki bin iki yılından daha çok değerlendirmeyi, e, doğru buluyorum. Çünkü yeni yönetime geçilmesiyle beraber burada baktığınızda eksi olan yıllar da var. Ama, e, genel olarak pozitif yılların daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Endekste bu arada, e, çıkanlar oluyor, girenler oluyor. Endeksten çok pozitif ayrışanlar oluyor. O yüzden endeksteki bu yükselişe rağmen aslında baktığınızda, e, çok daha iyi performans gösterebilir mesela yazın, e, başka hisseler. Tabii bu senelik değil, tamamen yazı hedef alıyor. Yani yazın borsa ne olur analiz ettik. Öyle tekrardan söyleyeyim. Şimdi burada baktığımızda ben açıkçası şu an bulunduğumuz yılları, e, iki bin iki sonrası, yani krizler sonrası bir düzelmeye yönelik yıllar olabileceğini düşünüyorum. O yüzden burada baktığınızda iki bin yirmi bir, e, yirmi iki, yirmi üçlerde bir yükseliş var. Burada ben açıkçası bunun devamının, e, şöyle diyeyim, e, şu aslında iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz ve iki bin dokuz, iki bin on yıllarına yönelik bir benzerlikte gideceğini düşünüyorum. Bu, e, iki bin dokuz ve iki bin ondaki yükselişin biraz daha buralara yayılmasıyla, yani atıyorum belki bu sene, e, bu yaz, e, videonun sonunda da böyle tahminlerimi söyleyeceğim bir oranlarda yine bir yükseliş açıkçası, e, olabilir diye ümitliyim ben. E, yaz aylarını Borsa İstanbul bence seviyor. İstatistik de onu gösteriyor. Şöyle baktığımızda dolar bazlı da iki bin yirmi üç, iki bin üçten iki bin yirmi üçe kadar E, on beş pozitif yıl var, altı negatif yıl var mesela. Şimdi biraz sektörel verilere, Merkez Bankası verilerine hafif bir göz atalım ve sonrasında da bizi yazın neler bekliyor ona da konuşalım. Ee, şimdi önemli haberler kısmında özellikle net, e, döviz bazlı pozisyonumuz müthiş bir iyileşme kat etti. Şu anda, e, on altı milyar, eksi on altı milyar dolarda bizim net döviz pozisyonumuz. Bu artıya geçmeye başladığından itibaren çok daha pozitiflik görüyor olacağız muhtemelen. Ee, burada veriler çok güzel geliyor. Bunu da E beş yüz yedi Twitter hesabından aldım. Sağ olsun grafiği Twitter hesabından çok güzel düzenli olarak paylaşıyor Merkez Bankası net döviz pozisyonu E beş yüz yedi. Ee, yine C D S'e baktığımızda da iki yüz altmış üç seviyelerinde, yani, e, uzun süredir bizim ulaşamadığımız, uzun süredir yüksekte olan C D S'lerin artık biraz daha gerilediğini görüyoruz. Ben burada önümüzdeki vadede, e, açıkçası iki yüzün altında da, altına da inebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle iyi veriler geldiği takdirde Temmuz'dan, Ağustos'tan sonra. E, bunun da borsaya etkisini yine pozitif anlamda etkilemesi ihtimali var. Yabancı girişini arttırması ihtimali var vesaire vesaire. Devam ettiğimizde konut satışlarına baktığımızda konut satışlarında geçtiğimiz seneye göre çok az bir düşüş var burada. Ee, yabancı satışlarında da neredeyse yarı yarıya düşüş var. Aslında yabancı satışları böyle, e, sıfıra yakına indi diyebiliriz. Yani yalnızca bin iki yüz adet satılmış. Yine burada baktığımızda Rusya başı çekiyor İran ve Ukrayna ile beraber. Havayolu tarafına baktığımızda çok güçlü veriler var. Ee, Nisan ayında bu da Havayolu yüz bir web sitesinden aldığım veri. altı nokta beş yüz doksan bir, e, beş yüz yirmi yedi yolcu sayısı taşınmış İstanbul Havalimanı'ndan. E, yani yaklaşık altı yüz bin, e, yedi yüz bin daha fazla yolcu taşınmış. E, Sabiha'ya baktığımızda Sabiha tarafında da yine çok iyi rakamlar görüyoruz. Burada da, e, şöyle baktığımda beş yüz altı yüz binlik yine yolcu sayısı artışını görüyoruz. Yani bu senede, e, gerçekten havayolu tarafında da veriler oldukça iyi. Şöyle baktığımızda İstanbul'un bu arada, e, iki bin yirmi üçte de çok ciddi bir, e, yolcu sayısı taşıma yükselişini görüyorsunuz. Özellikle burada iki bin yirmiden, yirmi ikiden yirmi üçe olan yükselişte yüzde on sekizlik bir yükselişi var. E, bunu mesela en böyle hı-, iyi takip eden, e, şöyle baktığımda, e, yani mesela altmış yedi binden yetmiş altı bine çıkmışız biz. E, diğer hava yollarına baktığımızda genelde hep düşüşler var. E, Dallas'ın biraz artmış. İşte yetmiş beş milyondan seksen bir milyon çıkmış. Ee, onun dışında biz bir yükseliş trendindeyiz. Diğerleri de, diğer havalimanları biraz daha düşüş trendinde diyebiliriz. Onların turistlerini, yolcularını belki de çalıyoruz. Otomotiv tarafına baktığımızda burada, e, bir gerileme olduğunu görüyoruz artık. E, yani özellikle işte mesela, e, Tofaş tarafındaki, Ford tarafındaki şirketlerde ciddi bir gerileme var. Burada mesela Volkswagen'de, e, iki bin dört yılında bu arada hala daha, e, pozitiflik devam ediyor. Ama işte mesela Ford tarafında, Fiat tarafında ciddi bir gerileme var. Toyota tarafında ciddi bir gerileme var. Opel, Citroen, e, işte bakıyorum şöyle Peugeot tarafında ciddi bir gerileme var. E, yani Ocak Nisan'dan da baktığımızda böyle hani sadece Nisan olarak da bakmadığımızda, Ocak'tan Nisan'a da baktığımızda Volkswagen hala geçtiğimiz senenin yukarısında olmasına rağmen Fiat tarafında, işte Citroen tarafında, Peugeot tarafında gerileme görüyoruz. E, burada hani, e, aynı zamanda işte Kia, işte ne bileyim Hyundai, e, onlar da biraz güçlü kalmış, e, Volkswagen'le beraber.
diyebiliriz. Ee, enerji tarafına baktığımızda Nisan ayında çok düşük bir enerji piyasa takas fiyatı ortalaması vardı. E, bu da tabii enerji satan e, şirketler için çok olumlu rakamlar değildi. Yine Mart ayı biraz daha iyiydi. Şimdi biraz daha Mayıs ayında Mart ayına yakın rakamlar görüyoruz. Mayıs ayı ortalaması iki bin lira civarlarında, tekrardan altmış iki altmış üç dolar civarlarına çıktı. Demir çelik tarafına baktığımızda H R C fiyatlarında beş yüz otuz dokuz dolarları görüyoruz. Yani ben açıkçası geçtiğimiz seneyle böyle yatay bir piyasanın olduğunu düşünüyorum. Tabii artık şimdi stokların oluşması, ona göre maliyetlendirme vesaire derken demir çelik tarafında da işlerin toparladığını, fakat müthiş bir böyle e, ivme yakalayabilecek fiyatların da olmadığını söylemekte fayda var. E, factoring tarafına bakarsak Barış Yılmaz Hoca'dan aldım bunu da Twitter hesabından. E, factoring tarafında şöyle baktığımda iki bin yirmi üç yılında yedi yüz seksen dört milyon mesela son e, Mart ayı kar varken, yani çeyreklik net kar şöyle baktığımızda iki nokta iki milyarken iki bin yirmi dört yılında dört buçuk milyara çıkmış. Ve e, bu tabii devamı da gelebilir gibi gözüküyor. E, burada da yani e, güzel veriler gelmeye devam ediyor. Yine finansal kiralama tarafında bu arada e, benzer şekilde ilerliyor. Finansal kiralama ve factoring tarafı şu anda güçlü veriler anlamında da. E, bir de böyle FinTables'tan aldığım bir veri vardı. E, burada da işte e, genel olarak bir gösteriş e, yapıyor. İşte iki bin yirmi üç birinci çeyrekten mesela iki bin yirmi dört birinci çeyreğe yüz yirmi beş araç satışı artmış. Ama burada bir durulma var, yani sene sonu yatayda bir rakam da görebiliriz. İşte yolcu trafiği yüzde on artmış. İşte beyaz eşya satışı mesela iki bin yirmi üç birinci çeyrekte iki bin yirmi dört birinci çeyreğe kıyasladığımızda yüzde beş artış olmuş. Vesaire vesaire gibi verilerimiz var. Ee, bir de son olarak haftanın temettülerine baktığımızda önümüzdeki hafta Coca-Cola, Migros, Efes, Egean, Asuzu, Avrupa Gayrimenkul, Osman ve Agol'ün temettüleri var. Ben buradan işte Migros, Anadolu Efes, e, Agol'ü genel olarak beğendiğim zaten biliyordur beni takip eden e, burada yatırımcılarımız. E, bununla beraber peki yani yazın tamam bu rakamlara baktık, işte pozitiflere baktık, negatiflere baktık. Abi yazın sence ne olur? E, bizi ne bekliyor? Yani böyle bir analiz yaptın mı diye soranlar için de şöyle bir e, haber listesi yaptım. Bir kere birçok haberimiz var yazın aslında. E, burada en önemli haberleri listelemeye çalıştım. İlki Haziran'da gelecek gri liste. Yani bizim gri listeden çıkıp çıkmayacağımız olayı. Bizim gri listeden bir an önce çıkmamız gerekiyor ve çıkmamızla beraber burada ülkeye olan güven, ülkeye olan para akışı da artabilir. Bu da C D S'leri düşürebilir, şirket fiyatlamalarını arttırabilir, şirketlerin işlerini toparlayabilir. O yüzden ilk olarak gri liste çok önemli. Temmuz enflasyonu çok önemli. Temmuz, Temmuz enflasyonuyla gerçekten enflasyonun düşürülüp düşürülemeyeceği biraz görülüyor olacak. E tabi burada da Merkez Bankası'nın yaptığı çalışmalar biraz daha güzel gelirse, yani verilere güzel etkilemiş olarak gözükürse burada yine Borsa İstanbul'da güzel hareketler görebiliriz. E bunların da gerçekleşmesiyle bir yabancı girişi olur mu düşüncesiyle Borsa İstanbul'da bir yine hareketler olabilir.
E tabii şu anda veriler açıkçası güzel gidiyor. Şeffaflık biraz artıyor. Öngörülebilirliğin artmasıyla şirketlerin, e, özellikle yabancıların girmesi de daha kolaylaşabilir. İşte belli e, swap hatları daha esnetilebilir, belli e, kurallar esnetilebilir ve aslında serbest piyasa ekonomisinin biraz daha düzeldiği bir ortama da geçebiliriz. E, bununla beraber ek, ek olarak ne var? Güzel bir dönemde her an her yerde sürpriz not arttırımları olabilir ve bu not arttırımlarının da aslında yazın önceden fiyatlaması olabilir. İşte ne bileyim sene sonu belki fiyatlamalar, not arttırımları geliyor. Sene sonuna yakın not arttırımları geliyor ama ondan önce iki üç ay önce de bu fiyatlamalar başlayabiliyor. O yüzden özellikle Ağustos ayında bunları da görebiliriz gibi geliyor. Yine iki bin yirmi beş yılı bilançoları artık enflasyon muhasebesine göre bir e, kıyaslama yapacağımız için yine burada da e, açıkçası ben sene sonuna doğru da yine Ağustos e, aylarına doğru da artık iki bin yirmi beş yılı bilançolarında ufak ufak böyle önden fiyatlanmaya başlayabileceğini, işte iyi şirketlerin, iyi verileri olan şirketlerin e, burada öne çıkma ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Yazın açıkçası benim şu anda işte on bin altı yüz seviyelerindeyiz. E, benim yazın açıkçası böyle hani e, bu veriler, işte başka veriler, işte yazın e, olan gelişmeler vesaire derken istatistiğe vesaire baktığımızda açıkçası ben e, şu anki durumda Borsa İstanbul'dan umutluyum ve açıkçası on iki bin on iki bin beş yüz bandında bir yere de yükseliş yapabileceğimizi e, düşünüyorum. E, bu tabii tamamen benim düşüncemdir. Yani tamamen endeks e, analizi ve düşünce, yani verilere göre, e, tahminlerime göre bir şeydir. Ama olur mu olmaz mı göreceğiz tabii. E, umarım da e, güzel yerlere, Borsa İstanbul hak ettiği yerlere de gider. Evet, herkese sağlıklı günler diliyorum. Umarım faydalı, bakış açınızı e, genişletecek güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, e, videoyu beğenerek e, emeğimizin hakkını da vermeyi unutmayalım. Yine yorumlarla da bizi desteklerseniz çok seviniriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.